Merhaba arkadaşlar, Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Umarım siz de iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Hastanelerde yatan bütün hastalarımıza Allah'ım acil şifalar versin. Hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun bu arada arkadaşlar. Ee, ben BİM sayfasını takip ediyordum. iki üç gündür mesaj geliyordu. Güzel şeyler de gelmişti. Bayağı da yani fiyatlar da iyiydi. Ee, hani bugünü bekliyordum ben cuma günü ama gittim e, kalmamış, bitmiş. Zaten stoklarda da az gelmişmiş. Ee, sadece böyle bir tane kalmış. E, çerezlik gibi bir şey. Ya çerezlik gibi kullanın ya da tatlı koyun. Ne, ne isterseniz, ne nasıl kullanmak isterseniz öyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de üzerimdeki kaza aldım geldim. Yani anlayacağınız neye gittim, ne aldım geldim arkadaşlar. Olsun, bunda da vardır bir hayır. Yapacak bir şey yok sonuçta. Bir dahaki sefere inşallah. Arkadaşlar benim canım bayağıdan beri sütlü tatlı istiyordu. Bu arada da rahatsızlığımı araya girince yapamamıştım. Şimdi tatlı yapacağız. Yemeğim biraz var ama yanına biraz daha bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben evimi toparlayacağım. Kızım da tatlı yapsın. Tatlı yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz yemeği yapmaya başladık kızımla. Ben yemek yapıyorum, kızım da tatlı yapacak. Mantı yapıyorum ben. Sarımsaklı yoğurtlu mantı yapacağım. Hadi anneciğim sen de şey, tatlımızı yap da.
Ocağa koymadım.
Dursun, o sana zararı yok onun. Şimdi ben buna sarımsaklı yoğurt yapayım bolca. Üstüne de tereyağı dökeceğim. Lazım mı? Yok. Ha, kapat onu. Kapat. Gerek yok. Sarımsağını alayım aşağı şuradan.
İnşallah bir dahaki haftaya kaçırmayacağım arkadaşlar. Bu hafta geç kalmışım ama gerçekten güzel şeyler vardı. Kaç gündür Cuma'yı bekliyordum. Ama maalesef olsun bakalım. Biz de boş gelmedik. <laughs> Yine eli dolu, dolu geldik. Kendime yine gaza kaldım. Bir de küçük kaselerden aldım. Zaten onlar da bir, bir tane kalmış.
Millet o günü bekliyor.
Şey de vardı. Hani gösteriyordu ya. E, altı tane çerezlik, bir tanesi de büyük.
Hı.
Ama modeli hiç şey değil. Eski zaman modellerindendi. Almadım. Arkadaşlar şimdi eşim aradı az önce. Ee, katmer satılıyormuş. Belki biliyorsunuzdur ya da duymuşsunuz, bilmiyorum. Katmer aldım. Çayla falan yiyelim diye. Ben de mantı yaptım dedim. Tamam onu da kahvaltıda yeriz falan dedi.
Gel.
Yaz. Çayın altını yak bana.
Tatlımız için arkadaşlar bir litre süt kullandık. Bir de bir buçuk su bardağı şeker. Şeker e, damak zevkinize göre azaltabilirsiniz veya arttırabilirsiniz. Bir su bardağı da irmik kullandık. Kaynatacağız. Sonra kaynadıktan sonra e, bir paket şekerli vanilya ekleyeceğiz. Sonra oda ısısına kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra da e, bir saat kadar dinlendirmek için buzdolabımıza alacağız. Ondan sonra da Hindistan ceviziyle üstünü süsleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, eşim geldi. Böyle katmer almış. Gerçi her yerde vardır. Herkes yapıyordu. Canım istemiş.
Kare borcam anne.
Hı?
Kare borcam.
Kaya borcam mı? O da şimdi en altta nasıl alacağız? Bir gün bu dolap aşağı gelecek ama ne zaman? <laughs> Bak, ıs ıslatacağım mı bunu?
Hı hı.
Tut. Ezan okunuyor. Arkadaşlar. <laughs> Ezan Allah.
Onu ıslatır mısın artık?
He?
Onu ıslatır mısın biraz?
Ayşem sen kendi işini yap. Ben kendi işimi yapayım, tamam.
İki diş sarımsak yeter değil mi? Büyük çünkü bunlar.
Yeter fazla.
Koca, kocaman kocaman. Vallahi bir diş daha yapacağım. Mantı sarımsaklı yenilir değil mi arkadaşlar? Zaten özelliği o. Sarımsaksız mantı mantı mı olur? İçine de tereyağı olacak. Soslu. Akşam oldu mu öyle bir soğuk çöküyor ki. Allah dışarıda çalışanlara yardım etsin. Arkadaşlar ben sütlü tatlıyı çok seviyorum. Ee, o videomda söylemiştim. Şerbetli tatlılar bana ağır geliyor. Yiyemiyorum niye bilmiyorum. Vanilyayı unutmadım. Benim minikin sesi geliyor yine. <laughs> Arkadaşlar şimdi yürümeye de başladı ya, hiç durmuyor. Biz nereye, o oraya geliyor. Maşallah. Hop. Ay. Allah, bardak düşüyordu var ya.
Nasıl ama arkadaşlar, güzel değil mi kazağım? Ben başka bir şey almaya gittiydim. Başka bunu aldım geldim. Demek ki oraya nasip değilmiş parası, buna nasipmiş. Aslında ben başka kazak almaya gitmiştim. Çünkü ben e, en çok boğazlı kazaklardan hoşlanıyorum. E, aldığım yeşil boğazlı on, onun gibi olacak. Orada bir tane vardı, o hoşuma gitmişti. Onu almaya gitmiştim. Ama bunu gördüm. Bunu aldım. Bir dahaki sefer de onu. <laughs> Dükkan sahibi kalıyor. Abla bile diyor ki hoş geldin abla diyor. <laughs> Sanki kendi dükkanım gibi gidiyorum. İndiriyorum, indiriyorum, bakıyorum, bakıyorum hangisi hoşuma giderse <laughs> ben seçip gidiyorum kasaya. Dur bakayım biraz. Bunun altına beyaz pantolon da güzel olur. Sarı olur, değil mi?
Hı hı. Şimdi o biraz dinlensin.
Şey, Hindistan cevizi yine var. Biliyorsun değil mi?
Göreceğiz onu.
Şunda herhalde.
Onda yok ki.
Var orada.
Susam.
Yok, bu değil ama var yani.
Hı, yok orada.
Ha, bak.
Ha, onda var.
Yani az yok değil. Yetecek kadar var yani.
Doğru.
Evet, sarımsaklı yoğurdumuz da hazır.
Bugün dizilir.
İyi, tatlıyla beraber çay da demlersin. Tamam mı?
Hı.
Getirirsin. Keyif yaparız değil mi kızım? Ne oldu o şimdi? Çikolata sosunu mu yapacağız?
Hayır, krem şantisini yapacağız. Ama çikolata soğuyacak, yoksa eritir.
Soğuyacak mı bu? Şey, balkona koyalım mı? Bu burada soğumaz.
Olur, olur, olur.
İçine ne koyduysam arkadaşlar da anlat da.
Anlattım.
Anlattım.
Hı.
Benim marifetli kızım var arkadaşlar. Böyle çeşit çeşit şeyler yapar.
Hı.
Evet arkadaşlar, tatlımızın bitiş halinde görüşürüz. E, şu an soğumaya bıraktık. Ondan sonra soğuduktan sonra krem şantisini yapacağız. Üzerine e, e, yapacağız. Katacağız. Ondan sonra üstüne Hindistan cevizi mi dökeceğiz?
Hı hı.
Ama çikolata sosu da üstüne güzel olmaz mı? Onun üstüne Hindistan cevizi.
Olmaz. Evet, kötü oluyor o zaman.
İyi, tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben mantımı pişirdim. Ee, sarımsaklı yoğurdunu da döktüm. Şimdi sosunu yapacağım. Birazcık kırmızı biber dökeceğim. Nane burada mıydı? Hangisindeydi? Birazcık da nane atacağım. Altını kısalım biraz. Krem şanti de hazır burada. Ee, tatlının soğumasını bekliyoruz. Şimdi dökerken şu cos diye bir ses çıkıyor arkadaşlar. Muhteşem. Bak. <laughs> Bol sarımsaklı, bol soslu. Evet. Mantımız hazır. Böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi tatlımızı yaptık. Bir saat kadar dolapta bekledi. Şimdi krem şantisini ekleyeceğiz. Ondan sonra Hindistan ceviziyle süsleyip servis edeceğiz.
Şimdi biraz o tarafa çeker misin?
Şimdi üstüne krem şantili ama Hindistan ceviziyle süsleyeceğiz.
Tarçın olmaz mı Ayşenur?
Tarçın da olur da.
Biliyorum, ben tarçını çok seviyorum. Hele kokusunu daha çok seviyorum. Kar gibi oldu.
Hmm.
Şimdi bunu dolaba koyacağız arkadaşlar tatlımızı. Bir saat kadar daha dinlenecek. Ondan sonra çayın yanında afiyet olsun bize. Siz de denemek isterseniz yapabilirsiniz. Hem basit hem de fazla masrafsız tatlı arkadaşlar. Her evde bulunan malzemeler yani.
Bitti.
Evet arkadaşlar, bugünlük vedalaşalım. Yarın inşallah görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ee, yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.